Anne bak daha bir yağ süremedim. Ben açtım her şeyi. Ben yaptım zaten ya.
Ya tamam sen kendi işine bak. daha patlıcanları, kızartamadım.
Şimdi ben patlıcanları kızartayım.
Ay. Aa! Kahretmesin ya.
İyi de sen bana demedin mi ben bunları suyunu süzdüm. Bu ne anne ya?
Gitti patlıcanlar ya.
Anne patlıcan değil, ben yanabilirdim ya.
Kendime beceriksiz diyordunuz.
Sen ne?
E sen de baksana su var mı yok mu diye.
İyi de anne sen bana burada sordum elli kere süzdüm dedim bana.
E kontrol etseydin sen de.
Ay anne sana var ya bravo vallahi.
Ay.
Geçmiş olsun. Bak gerçekten abartılacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Evet yüzüne gelebilirdi ama ben geçen sezon şu tavanlara kadar yaktım yani. Stüdyoyu yakıyordum. Bak görüntüleri varsa
Vallahi elim ayağım titriyor ama baksana tuzak kurmuş gibi bana suyunu süzdüm diyor ya.
Sakin ol, geçmiş olsun kızım.
sakin ol.
Sakin ol.
Sen bir de benim yaptığımı gör. Beterin beteri var.
Oo, vay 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 vay.
Sedacığım patlıcanları atmamışsın daha.
Şey sosumu yapıyorum.
Hazırladım onları. At kuzum, geç kalacaksın Sedacığım.
Ama domates sosumu yapmadım abla ya.
At, at pişsin.
İnanmıyorum.
Kız ne oldu?
Saçım başım yanıyordu ya. Dilara gördün mü? Öyle yakılmaz, böyle yakılır.
Gördüm.
Yakacaksan böyle yakacaksın.
Sana ne oluyor ya? Sen var ya yemek yapmamak için.
Ay iyi mi?
Anne.
Öf, kalbim sıkıştı. Vallahi nefes alamıyorum. Tansiyonum mu yükseldi ne?
Dilara baksana anneme bir.
Murat bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok?
Allah Allah.
Kadın nefes alamıyor ya.
Yok bir şeyi. Dikkat çekmeye çalışıyor. Bilmiyor musun sen anneni?
Ya kadın görmüyor musun?
Ay çok
Nefes alamıyor kadın
Ay
korktum vallahi, nefes
ya.
Murat dikkat çekmeye çalışıyor ya.
alamıyorum.
Sen de her seferinde inanıyorsun.
Yağ falan mı sıçradı üstüne? Ne oldu?
Yok sıkıldım, stres oldum. Bir de bağır bak her yer battı.
Bu benden de fena, ben sana söyleyeyim.
Oğlum ben iyiyim. Hadi geç geç yerine sen geç.
Hayret bir şey ya. Sen de yani sırf Murat yanına gelsin diye yapmadığı numara kalmıyor senin de.
Ay ne alakası var? Ben tansiyon hastası bir insanım.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ah o tansiyondan ne çektik burada.
Ay daha patlıcan kızartacak kız. Bu nasıl yetiştirecek?
Canım ben biliyorum bu hep böyle yaptığı için bu fenalıkla alakalı bir şey değil yani.
Ya kadın iyi değil ki.
İnanmaz, inanmaz. Evde de böyle bu. Düşüp bayılsam yere hayatta inanmaz.
Düşün sana laf diyorum, beceriksiz diyor ama kendisi de beceriksizdir bak.
Saffet.
Neredeyse yakacaktı.
Yani ayıp yani ne bileyim hani olacak gibi değil ya.
Neredeyse yakacaktı, evet.
İyi misin Saffet anne? İyi misin?
Aynen.
Ay ya bir nefes alamıyorum.
Saffet anneciğim iyi misin? He?
Böyle bir sıkıştırıyor nefesim sıkı.
Stres mi yaptın? Korktun mu?
Evet evet stresten bir de bağırdı bana. Zaten yanacağız diye korktuk. Bir de Dilara'nın bağırması.
İyi de senin yüzünden yanıyorduk biz, sen farkında mısın?
Neyse bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hadi gelin gel gel.
Hala senin yüzünden
Gel Saffet anneciğim
Hala
diyor ya.
gerçekten mutfağa hadi gel.
senin yüzünden diyor, kıza bak ya.
Ne durumdasın?
Yani annem yüzünden tabii ki de yavaş ilerliyoruz. Hamuru açamadı. Bunların hiçbirini el atmadı. Öyle durdu konu mankeni gibi, bir yağ sürdü, onu da beceremedi zaten.
Bak hala soğuk yağ atıyor bu sefer
Oo.
Soğuk yağ değil ya.
de.
Az önce patladı. Neresi soğuk bunun?
Ya yemeğinizi yetiştireceksiniz ama değil mi?
Yetişecek şimdi, her şeyim hazır zaten. Sarı fırına atacağım hemen.